Yapay zeka, bilgisayarların insan benzeri zihinsel ve öğrenme yetenekleri geliştirmede kullanılan bir teknolojidir. Birçok farklı alanda kendi kendine öğrenme, problem çözme ve karar verme yeteneklerini geliştirmek için kullanılır. Yapay zeka, ev telefonlarımızdaki sesli asistanlar, sosyal medya platformlarının önerileri ve hatta otonom araçlarımız gibi günlük yaşamımızın bir parçası haline gelmiştir. Bu teknoloji, karmaşık veri analizi yapabilen, her geçen gün gelişen ve insanlara yardımcı olan akıllı sistemler geliştirmemize olanak tanır. Yapay zekanın kullanım alanları oldukça geniştir. Tıp alanında hastalıkların erken teşhisi ve tedavi yöntemlerinin geliştirilmesinde kullanılır. Tarımda tahmin modelleri ve veri analizi ile verimliliği artırır. Otomotiv sektöründe ise otonom araçları kontrol etmek ve güvenli bir sürüş deneyimi sağlamak için kullanılır. Sonuç olarak yapay zeka hayatımızın her alanında daha fazla yer alacak bir teknolojidir. Her geçen gün gelişen ve daha da yaygınlaşan bu teknoloji dünyamızı daha iyi bir yer haline getirmek için bizlere birçok fırsat sunmaktadır.